Ya ama ben balık sevmiyorum.
Ay balık derisi hadi ya, ye ya.
Turşu gibi.
很好吃，很好吃。
Gerçekten çok güzel.
快来吃，
Versene.
马上就给你。
Acı bu. Ama hocam ben denediğiniz ürünlerinizi.
Bence birini aç.
Bir, iki, üç.
Really?
Yes.
<laughs> Show, show. Sing and dancing queen. Show me one of your talents. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday.
Açılmıyor lan. Oğlum üstün Japon teknolojisi falan mı?
Göster bir neyi ya?
Açtım.
Hayır.
Mucizevi bir şey.
<laughs> Sümük gibi.
Söyleme lan şimdi dur.
Fasulyeli cips gibi bir şey.
Ama fasulye tadı neredeyse yani yok gibi, ne bileyim.
Yok mu? <laughs> İyi, afiyet olsun.
Sağ ol aga.
Arkadaşlar selamünaleyküm konnichiwa. Öncelikle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda gidip Instagram'a son fotoya bakar. Kusura bakmayın bu arada arkam başım yani öğrenci yurdu, yapacak bir şey yok, acayip dağınık ama gördüğünüz üzere Kuroko no Basket, One Piece ve Naruto'nun ilk bölüm orijinal Japonca mangalarını çekiliş olarak hediye ediyorum. Instagram'ın son şeyine bakın, orada görürsünüz. Çekiliş için gerekenler yazıyor. Bilginize şimdi yapacağımız şey bugün bizim Türklere şöyle bir Japon abur cuburu getireyim dedim. Şöyle bir valiz dolusu zulam var. Şöyle wasabi cips, yosunlu cips, ot, kızartılmış balık kabuğu gibi gibi. Bunları şimdi Çince dersindeki Çinli hocam ile Türk öğrencilerine yedireceğiz. Umarım güzel tepkiler alırız. Video bundan ibaret yani. Bu arada hoca bizim gelece yani benim geleceğimden haberi yok böyle bir şey yapacağımızda. Ama çok tatlı bir Çinli bir hocamız. Bir şey diyeceğini sanmıyorum da bakalım, bir de ben çok merak ediyorum. Japonların damak zevki Çinlilerinkine uyuyor mu uymuyor mu? O açıdan da benim için bir şey olacak yani. Ni hao hocam.
你好，
How are you?
我很好，你好吗？
<laughs> Şey şey.
你为什么录像？
Bu hocam şey, size bir şey getirdim hediye.
礼物？什么礼物？
Divu. Jışı.
我的生日礼物。
Şunu. Ha, jışı sürpriz.
惊喜！汉语学生，为什么给他们礼物？
Ya aynen.
为什么？
Gelmeyecek mi?
为什么？那单位这个，那单还还得为这个啊？
Ha? Zevki ne ya? İyilik yapasım gel.
你什么是 什么礼物？
İyi kalp. Şey mı?
什么吃的还是？
Ha yiyecek.
真的哦，沙西米，沙西 米，
Japonsa rıbın. Ya hocam o sushi hocam, ben nasıl sushi nasıl getireyim hocam?
沙西米，哦，太棒了啊！
Abur cubur.
很棒，谢谢你。
Bunu yedim ama. Bu çöp.
吃完了，红茶、茶绿茶的啊，很，嗯，
<laughs> Wasabili. Ama siz de deneyin. Bunu da size hediye getirdim aslında.
啊，筷子很好。啊，我 这是寿司筷子。
Seçebilirsiniz bakın böyle.
Çarşamba soğuk tanıtım yapacağım. Bunu kullanırım. 嗯，这个我很喜欢。
Yosun.
嗯，我很我知道这他们是跟中国人，中国人喜欢吃。
Aynı mı?
哎，中国人，呃，这个，嗯，
Hocam daha hepsine baktın, sürprizi kalmadı ya.
啊，你要
<laughs> Aynen.
Ne bulursun?
Sürpriz yapacaktım. Okey.
Herkes ne bulursa böyle değil mi? Böyle.
<laughs>
Fakir böyle gösteriyor. Fiyat böyle. Mesela çok güzel komikti yani. Buna senin sana benziyor. Çekebilir komikti. Çekerken bir lamba tutmuş. Bu lambayla konuşuyor falan.
Simge'ye dedim gelirken video çekeceğim haberin olsun dedim, gittim makyaj yapmaya. <laughs> Ben ne diyorum, önemli olan doğallık diyorum hocam.
Aa,
Ama diyor yok ben makyaj yapacağım, yok şöyle yapacağım, yok böyle yapacağım.
kızlar öyle.
Vay, siz de mi öyleydiniz?
Ben o yok. Rahatım.
<laughs> Hoş geldin. Ne yapıyorsun, nasılsın? <laughs> İyiyim. <laughs> Ne oldu?
我们的好学生，
Ha, bizim öğrencimiz.
好学生。
İyi öğrencilerden. Hoş geldin.
Simge o yüzden mi benden makyaj malzemesi istedi?
<laughs> Ben Hamza, memnun oldum.
两个没留留国家来的。
Hocam.
Ben anlıyorum. Okey.
哦，嗯，
Japonca benziyor.
Japon aldım.
我真的好。
Ha, merhaba. <laughs> Siz gittiniz mi Japonya'ya?
Ben Japonya gitmedim ama Amerika'da çok şey var. Japon mahalle var ya, Little Tokyo falan.
Ha.
Japon lokanta, Çin lokanta, e, Daiso var, Kore market var mesela.
Japon lokantaları falan var. Daiso mu? Daiso'nun bu arada videosunu yapmıştım, izleyenler bilir. yüz yen Japonya'da her şey yüz yen, bir dolar olan ucuz bir shop.
Ha, ha. Ama ucuz e, tatlı şeyler var. Ne bulmuş mesela kıyafet yıkarken bir topla atıyorsun, kıyafeti karışmıyor öyle pembe toplar var.
Ha.
Onun için mesela bir çanta bak burada değil, bizim ofiste böyle şey market çanta ama çok tatlı böyle market. Dyson falan güzel. Bana mesela rengarenk. Hiç, ama onu böyle çok onun şeyler var. Hani Japon kedi var ya böyle fumao diyor.
Ha.
Ha?
Maneki eli sallanıp duruyor değil mi?
Onu onun da şeyler var.
<laughs> Çin'le Japonya aynı şeyler satılıyor mu çoğu yoksa farklı mı? Hani herkes Çin, Japonya aynı gibi düşünüyor ya.
Yok, e, Çin'de Daiso var galiba, değil mi?
Farklı mı? Bilmiyorum hocam, <laughs> siz bilirsiniz.
Ben Çin'e gittiği zaman hep yaz, yaz ya, dükkan gezmiyorum, çok sıcak. Ben çıkmıyorum, öyle bir A V M gitmem.
Hmm.
Market gider mesela, Carrefour.
Yiyecekleri benziyor mu?
Yiyecekler,
Benzemiyor mu?
ya kültür farklı zaten.
Tat farklı mı? Tat.
Hı.
Peki mesela Japonya'da ana yemek sushi ya. Hani Japonya eşittir sushi.
Hı. Gerçekten evet yiyor mu her gün onu?
Çin'de ha?
Ama Japonlar her gün sushi yiyor.
Ya Japonlar yemiyor ama insanlar Japonya deyince sushi diyor.
Sushi geliyor.
Çin'de ne var?
Çin, Çin'de noodle var.
Ha, noodle Çinlerin değil mi?
Bence bizim kahvaltı çok çeşit vardı. Ama mesela Kore'de hiç kahvaltı yokmuş Koreli. Hiç kahvaltı lokanta sıfır. Bu çocuk anlatıyor, ben çok şaşırdı. Çünkü onları, onlar kültürüne göre evde yemeli kahvaltı diyor.
Kore'de.
Aha, kahvaltı yok. <laughs> Çok güldüm yani. Kahvaltı mesela.
Bu Çin kahvaltısı mı şimdi? Kahvaltıda noodle mu yeniyor?
Tabii o kadar zengin her gün yemez. Bak bu.
Makarna zengin malı mı da ya?
Variety of breakfast recipes across China due to different eating habits.
Hoş geldin. Hadi yiyelim hocam. Onlar hocam, onlar kötü olan tatlar da önce kötüden mi başlayalım, güzelden mi başlayalım?
为什么这个好吃？这个是鱼，鱼是日本的干鱼。
Bu
Ben
你来
balık derisi.
Ya ama ben balık sevmiyorum.
Ay balık derisi hadi ya, ye ya.
Hayır, hayatta balık derisi.
Niye balığı?
嗯，Kaplumbağa yok yeme yazık.
<laughs> Oh, iyice koktu yalnız.
Aa, koku ah.
<laughs>
Gayet iyi.
来吃，吃鱼，日本鱼，鱼皮，鱼
İki makyaj versene. Makyaj veren mi? Ben ye bakalım.
Balık derisi.
Japon balığı.
鱼皮，
Bayağı balık kokuyor.
Şuna bak, çok güzel.
Çok güzel bence.
Güzel güzel.
很好吃，
Beğendin mi?
Makyaj yapayım.
Beğendim.
Ben beğendim.
Beğendin mi? Hadi. <laughs>
嗯，很好吃，谢谢你。
Şöyle biraz şeyden başlamak istiyorum.
Bu ne?
Bu wakame dediğimiz yosun.
哎，
Yosun.
Yosun yenir ya.
Hepsi deniz ürünü mü?
Ee, çatır çatır.
<laughs> Yoktu. Aslında aynen onu aç o çünkü sulu biraz şey.
Oha.
Ama hocam ben deniz ürünlerini sevmiyorum.
Bence birini aç, birini aç, beğenmezsen ver.
Bence de.
Bir tane sen hepimiz ondan yiyelim.
Ben yiyeceğim.
Ayşenur şey versene. Çantayı makyaj çantamı.
Nasıl?
Ben çok beğenmedim.
<laughs>
Her şey çok ani değişti.
Beğendin mi?
Wakame.
很好吃。
<laughs>
海带，海带，是不是？
Güzel değil mi hocam? Hı al.
嗯，很好吃。这个 bunu tazesi.
Ben alırım hocam.
Olmuş ya.
Biraz tuhaf bir yapısı varmış.
Har bile.
Yosun, bu yosun.
Turşu gibi.
Hı, aynen. Ye bak ya, güzel vallahi güzel.
Ha, kokmuyor.
<laughs>
Tadını alamadım ki.
Bu wasabili kıtırlı bir şey ya.
Yer fıstıkı. Bir dakika.
Acıysa ben hiç.
Acı ama wasabi acısı farklı yani.
Wasabi acısı daha kötü.
İlk yemek yemedim.
Bir dakika.
Kıyı diyor, duymuyor musun Sinan?
Bir dakika bir dakika.
很好吃，啊，太好吃
<laughs> Vallahi mı? <laughs>
Sinan bir tane senden alayım mı?
了。
Hocam Türkçe söyleyin, acı mı?
不，不辣，不
Hoca Çince söylüyor, anlamıyorum.
Bir dakika bir dakika.
辣。
Hmm, çok güzel.
Tek tek tepki.
Gerçekten çok güzel. Hınhavçı.
Bayağı güzel, bayağı güzel.
Oha beğen <coughs> beğendiniz mi?
Çok güzel.
Aa, çok güzel. Ben bunu, ben bunu daha çok
Halça halça.
好吃。
sevdim.
Nasıl beğendiniz ya?
Havçı.
Ben acım on bin babaannem Antepli.
Baharatlı şey gibi, mısır gibi.
Yer fıstık görmedim.
Hı hı.
Gelmiyor mu?
Biraz daha açayım.
Açarsanız belki hocam birazcık da.
E, geldi bak, yer fıstık var.
Tam yer fıstığıyım, belki o wasabilidir.
Acı ama zaten.
Ama ben
İsteyen var mı?
Aha.
sevmeyin diye wasabi lazım.
Bir tane sen ye.
Acı acı.
Kameramanı besleyin.
Hı, wasabi bu ya.
Aa, güzel.
Sinan şöyle bir
Beğendiniz mi bunu?
Güzel bence.
Çok güzel.
Wasabi var mı?
Karashi.
Evet ama üstüne dökmesi lazım.
Yok böyle parmakla yiyin. Bu oden dedikleri bir yemek var. Japonya'da böyle ortaya koyuyorsun, ya pişiriyorsun falan.
Üstüne koyuyorsun.
Üstüne yanına koyuyorsun.
Acı mı?
Ya acımsı.
Diyor ki şey, artificial yolk.
Bir dakika önce bir yese.
Ya.
<laughs> Hadi hadi dur dur. Bir dakika hocam bir dakika sırayla. Sabır.
Ne?
Acı geldi çünkü.
Acı acı gerçekten acı geldi.
Bir dakika ye.
Wasabi var.
Sinan üstünden azıcık alaydım.
<laughs> Niye hiç tepki yoksa?
Gayet güzel.
Vallahi mi?
Yalan söyleme.
<laughs>
Kızlar.
Hadi.
Bugünkü ürünümüz.
Karashi.
Hadi birlikte yiyelim.
Gel.
Gayet güzel ya.
Yalan söylüyormuş bence de azıcık.
<laughs>
Şimdi şuradan.
Yeter.
Ya ee.
Ama yiyemiyorum acı.
Yemişken adama hiç yedin mi bak şu ana kadar?
Şu kadar mı abi? Ne kadar daha yiyeceğiz ki zaten?
Birazcık daha ye ya. Ha bak.
O ne ya? Koysana biraz.
Al, al.
Ha?
Ha aynen.
Tatsız.
Ha yok yok.
üç iki bir hadi. üç iki bir.
Bir, iki, üç.
Bunu al.
Su içme daha kötü olursun. Vallahi daha kötü.
<laughs> Nasıl?
İğrenç.
Bu iyi.
Gözümden yaş geldi.
Bu tat yok.
Turşuyum biraz. <laughs>
Hocam, onda tat yok veririz siz onda.
Japonlar sos olarak kullanıyor. Hatta buna alışan busuz yiyemiyor.
Sonra lezzetli.
Evet, sonradan kalıyor tabii. Ama çok kötü. Simge iyi misin?
Ben çok büyük aldım abi.
<laughs> Ben.
<laughs> Makarcı gitti.
Şey yapmayacaksan su al.
Bak bak.
Sırada tatlı patates. Yeraltı patates, bir şey patatesi.
Bak, bak nature tatlı bir şeymiş.
Yer,
Yer patatesi.
Tatlı patates.
yere, yer elması deniyor.
He o.
Yok, kendi Türkiye, Türkiye'de
Satsumaimo diyoruz biz Japonca'da.
Bu çok büyük.
Migros'ta var.
Güzel ama ya. Yersin.
Ya böyle elmalar bizde de var. Ay şey,
Elma değil,
Patates.
patates pardon.
patates.
Hmm, güzelmiş bu. Bu cidden güzel.
Aynen, genelde Türkler seviyor.
Bir sene.
Hmm. Bu bizim bir şeye benziyor ama ne?
Böyle patates gibi yumuşak, hani böyle
Ha, Migros
Sen
kumpirin patatesi oluyor
satıyor.
niye gülüyorsun?
ya.
Sonradan mı acılaşacak?
Yo. <laughs> Hayır.
Gülüyor.
Beğenmeniz hoşuma gitti.
Hurma gibi bir tadı yok
Ben
Hurma, ben de hurma diyecektim ama.
mu? Aynen.
Hı?
Yumuşak.
Bunu böyle ateşte pişiriyorsun o zaman güzel.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ateşten mi ızgara?
Közleme gibi yapıyorlar.
Bu Türkiye'de de var galiba da istakozlu cips. Şeyde gördüm, makroda görmüştüm.
Nerede, nerede olacak çekiliş?
Instagram et Japon Hamza sonu iki el.
Hı, güzel. Bu anlaşıldı.
Bu çok güzel. Müthiş.
Mm-mm.
Hı.
<laughs> Ama bunun balkımsı.
Ben deniz ürünü sevmiyorum.
Aa. <laughs>
İyi.
Güzel değil mi?
Güzel.
Çok iyi.
Hı hı.
Elbisen güzel ya.
Ben böyle garip tadı severim zaten.
Ben de severim.
Hı.
Yosunlu cips.
Onlar Çin'den öğrendi, yosun öğrendi yemeği. Çinlilerden öğrendim.
Koreliler de.
Evet. Hı.
Güzel kokuyor.
Güzel.
Baya güzel.
Hı, patates çok güzel.
Çok güzel güzel.
Hmm.
Hı hı.
Güzel.
很好，
Hı hı.
很好吃，还好吃。
Hı. Bir başka sos daha.
Yok acı.
<laughs> Hayır bir kere son son bu son. Şoga. Normalde wasabi vardı, onu yemedim, getirmedim bak. Bu, bu, bu güzel.
Wasabi olsaydı artık hocam önce doğru.
<laughs>
Acı mı demiştim?
Aynı değil mi?
Aynı değil. Bu karashi, bu şoga.
Çok koku. Zencefil kokuyor değil mi?
Aa, zencefil çok severim.
Zencefil.
Aynen zencefil kokuyor.
İyi.
Hocam tadına bak.
Hadi hocam ya, kötü değil.
İlk önce baktım aynen.
Bir dakika.
Hı, zencefil güzel bu.
Güzel mi?
Evet.
Hocam güveniyorum.
Güzel mi? Hadi ya.
Güzel güzel.
Hmm, kokusu çok güzel. Bayağı zencefil.
Allah ceza acı bu.
<laughs>
Yok yok, acı değil.
Ama bayağı zencefil. Acı değil de zencefil yani.
Yok be, ne acısı.
Yok, güzel, güzel, güzel.
Zencefil turşusu gibi. Zencefil turşusu.
O şey mi bu sushi'nin yanındaki olan şey?
Bak, en öyle onu ev ezmesi gibi.
Şey biraz daha.
Güzel, ben bunu
Hmm. Aynen
Ha, o zaman güzel.
beğendim.
ferahlığı veriyor biraz
Bir de sushi'miz
Kesin tam zencefil
sanki değil mi?
olsaydı.
turşusu. Tam.
Okey, burada bir içecek molası. Renksiz beyaz kola. Su gibi ama içindeki aslında kola.
Allah Allah, nasıl?
Simgeyle birlikte içelim.
Tamam.
Önce kokusundan ne düşünüyorsun?
Temiz yani bak.
Normal kola. <laughs>
Nasıl normal kola ya? Normal kola kokamaz.
Fazla koku yok.
Vallahi.
Kokar canım, niye kokmasın?
Yok.
Gerçekten normal kola kokuyor. Sanki çok kola biliyorum da.
Çok güçlü bir koku, koku yok yani.
Ben kola düşkün olduğum için.
Hadi şerefe yapalım.
Hadi şeref.
Normal kola.
Güzel.
Biraz tadı farklı sadece.
Güzel.
Ha.
Yani tatsız kola.
<laughs>
Tatsız mı?
Yani güzel ya bana göre. Ben kola içmediğim için bunu mesela içerim.
Sıfır şey zaten.
Ha.
Sıfır ne? Sıfır kalori mi?
Çok güzel. Hmm.
Aa. Bayağı salatalık gibi.
Japonya mı yaptı?
Japon yaptı da yazın satıyordu bunu. Ben yazın getirmiştim. Öyle bir gün kullanırım diye tutuyordum.
Aa, satabildi mi?
İyi bence.
Biliyorum ben.
Sattı canım. Bu da yenisi şu an.
Ben bu şimdi merak ettim.
Şeftali, bunu da bardağa döküyorum.
Evet, çekeceğim.
Evet.
Ama bu sabah açtığım için asidi kaçmış olabilir ya.
Dondursun lütfen yanına.
Ne?
Şu yoğurtlu muzlu, renksiz şeftalili.
Muzlu.
Bizi Japon Türk Çin Dost Derneği. <laughs> Evet, çiğ kokuyor ama
Evet, evet, evet.
Güzel.
Ben çok içmem zaten.
Şey gibi, soğuk çay gibi.
güzel, güzel ama o beyaz çok sevdim.
Güzel mi?
Ben böyle tatsız.
Ben bunu sevdim.
Sevdim.
Hı hı, bunu sevdim.
Böyle kokusu var gibi değil mi?
Şey,
Güzel bence bu.
evet.
Evet ama şekerli bayağı.
Bu böyle hafif buzlu falan olsa
Şekerli.
Ben çok şinger, o manken gibi bak böyle hava veriyor.
ürün tanıtımını yapıyorum böyle.
Yoğurtlu.
Yoğurtlu muzlu. Sütlü muz gibi ya bence. Onu hala bitirmeyeceğim diye zor tuttum kendimi.
Anladım.
Ya.
Güzel.
Güzel mi?
Çok güzel. Ha. Yeah, it's my my favorite diye.
Hmm,
Çok güzel.
Kokusu müthiş.
bu bu benim <laughs> evet.
Güzel. Sevmedim.
Sevmedin mi?
Çok değil.
People can be different.
Sevmesem ben
<laughs>
Çok güzel.
Fanta mı yapmış bunu?
Ha, hatta bugün Fanta yazdım Insta'dan. Fanta bak. Fanta T R.
Hmm, çok güzelmiş ama.
Look yani.
Çok güzel.
Bunlar genelde böyle kısa vadeli yapıyorlar. Sonra tadı değişiyor aynı sezon.
Sezon.
Hazır kestane.
Aa.
Ha.
<laughs>
Nasıl ya, bu şu an pişmemiş mi?
Yok pişmiş bu.
Pişmiştir. <clears throat> Pişmiştir ya.
Ha, bu haslanmış.
Normalde diyorum.
Şey, ya, şey tatlandırılmış.
Güzel.
Biraz yumuşak bir tuhaf bir yapısı var.
Hmm.
Dökeyim mi?
Güzel.
Bir tane alırım.
Bakıyoruz.
Güzel.
Kestane ya. Her şekilde gidiyor.
Aynen. Tanımasak nasıl bir şey gelirdi acaba?
Hı. Az önce yedirmedim.
Tadı az ama değil mi? Tadı az.
Aynen biraz tadı az. Aa, mesela bunun tadı az. Japonlara göre bu tatlı kestane olarak. Yani Japonlar çok tatlı sevmiyor.
Ha.
Ya, bu bize göre
Oo.
Tatsız değil mi? <laughs> Tıtırıtıtın. Bu ika şey ahtapot değil de diğerine is, e, hayır beyaz olan.
galiba. İstiridye mi?
Ha,
Kalamar.
Ha aynen kalamar.
kalamar. Kalamar kokuyor. Ben bunu biliyorum.
Evet.
Kokmazsam belki yiyebilirim.
Bayağı kalamar kokuyor yani. Böyle bir şeyimsi. Al.
Hmm, çok güzel. Çok güzel. Hmm.
Hocam bizim sizinle
Şimdi bir parçasını sıyırdım.
Ben daha önce de yedim ama bu daha
zevklerimiz uyuyor. Umarım.
İyiyim hocam.
güzel. Ben daha önce Japon marketten aldım.
<laughs> Sen beğenmedin herhalde.
Ama bu çok güzel.
Çin'de Japon marketleri var mı öyle?
Yani. Sen hiç beğenmezsin bunu.
Var.
Beğenmezsen ya.
<laughs> Sen?
Bu abur cubur mu şu an? Ne bu? Kalamarın kendisi mi?
Abur cubur.
Aha.
Kalamar cipsi gibi bir şey değil mi?
Snack.
Hmm, kurutulmuş kalamar gibi.
Bu hem tatlı hem tuzlu bir şey. Bu tatlı bir şey değil mi hocam?
Ne?
Bunlar Japonya'ya gittiğinizde bulabileceğiniz en ucuz abur cubur. on sent falan oluyor. elli kuruş yani. Ama böyle.
Bayağı cips gibi.
Aynen bu ucuz cipsler o Cheetos'un.
Çok güzel.
Güzel. Hı.
Hmm.
Güzel. <laughs> Tamam.
Al şunu da ye bari.
Zaten bayağı beğendim. Ama bunu da ben bugün diyete başlamışım ya, biliyor musunuz? <laughs> Tam olarak bugün başlamıştım.
Pazartesi.
Zararını düşünmüyoruz. Sadece yiyoruz Simgeciğim.
Çok tatlı.
Evet, onlar çok tatlı. Japonlar onlar çok yarat.
Çok.
Hele o şey Totoro, Totoro değil mi? Totoro.
Ne hocam?
Hmm, şey Ghibli'nin anime.
Bir film nasıl anladım, nasıl anladım? Çocuk film ama nasıl güzel yapmışlar.
Ya hocam yiyeceğim. Yalnız acı mı acaba?
Tadı az ama.
Bu hiç acı değil. Bu böyle devamlı yemeniz gerekiyor.
Arkada Çinlilerin ağzından
Hı?
Atacaksın yani ağzı.
Çerez.
Aynen.
Onlardan sonra bu çok tadı yok gibi geldi.
Tadı yok gibi. Evet, yavan geldi.
Sonra o zencefil sos dökebilir.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Japonya'da direkt karameli karamel olarak satıyorlar.
Balıksız değil mi?
Balıksız.
Wasabisiz.
Vallahi bize.
Bayağı karamel.
Sadece.
Karamel. Bildiğin karamel.
Üf.
Çok güzel.
Güzel mi?
Hı hı. Şekerli.
Number one, number one.
Bunu şunlardan sonra yememiz gerekiyordu bence.
Number one mı?
Yani
Yani daha var zaten, yersiniz ya. Bu şey ağzınızın tadını en son.
Ben çizeceğim.
Estağfurullah.
Çok güzel.
Okay, şimdi direkt yosun.
Makrodandı galiba. Son kullanma tarihi on sene falan diyordu ya.
Nasıl?
Bunu böyle yırtıp yırtıp çıtır çıtır taze yosun.
Ya çok iyi yapmışsın ama bir daha Japon markete gidersem ne alacağım bilirim. <laughs>
Ve ne almayacağımızı.
Bizim bildiğin sushi şeyi yani.
Sushi'nin üstündeki benziyor mu?
Benziyor benziyor.
Yok hocam siz alın, ben alırım.
Gayet.
Bak böyle yiyor aslında. Kopardım.
<laughs>
Ay.
Aa, çok güzel. Çok güzel.
Beğenmedin mi?
Tamam ağzı.
Nesini beğenmedin ya? Adam ne?
Böyle yere.
O an direkt katladınız.
Nasıl anlamıştım? Yani ihtiyaç var.
Güzel hocam.
O nasıl bir tat ya?
Wasabi cipsi buyurun.
Yani çünkü yanacağız belli bir şey.
İnşallah ya. Yan, yakamadım siz.
Yok canım.
Yakamadım mı?
Hiç ya, kızın gözlerinden yaş geldi neredeyse.
Gerçekten yaş geldi.
Wasabi, wasabi var.
Olması bile.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Ben
Ben seviyorum böyle şeyleri ya.
Çok güzel. Çok güzel.
tadı yok. Normal acı değil bu, başka bir şey.
Süper yani, çok güzel. Wasabi tadı almışınca bağımlılık yap.
Güzel.
Ama şey yapmıyor bu ya. Kes acı böyle <clears throat>
Acı gibi.
Acı aynen vurmuyor işte.
vurması gerekiyor.
Değil, yok o kadar değil.
Bir de hocam wasabi bir bitki mi?
Kötü kokmuyor mu?
Kokuyor ben tiner gibi.
Wasabi
Tereren wasabi'nin as hali.
Sonra bu hale geliyor işte.
Bu da kinako unu dediğimiz.
bir şey var.
<laughs> Kaçırıyorsun.
Geç kaldım.
<laughs>
Nasıl geç kalırım? Ve inanamıyorum, rezil oldum şu anda gel.
Ben bayağı
Bu da son olarak kinako unu. Şurada gördüğünüz unlardan yapılan bir tatlımsı bir şey. İçinde de çikolata
Gel,
Bu normal
var.
gel, gel.
un mu?
Hı?
Un mu normal?
Gel.
Unun çikolata versiyonu gibi.
Sana bıraktık zaten.
Kinako un
Çikolata.
Şey, wasabili Haribo'ymuş Simgecim.
tatlı çikolata.
Falan.
Çikolata gibi değil mi?
Bu çikolata.
Ah.
Sen hani yemiyordun böyle abur cubur, kilona dikkat ediyordun?
Japonya'dan gelince yapacak bir şey yok.
<laughs> Zayıflandı ama değil mi?
Ya ben yiyorum zaten.
Ha.
Şey.
Yüzüyor falan.
Hocam görmediniz mi, çocuk yarıya indi.
Çok güzel kokuyor.
E ben de ben. Hatta H S K'den mi oldu
Ne unu dedin?
Kokuyor.
diye düşündüm.
Yok yok.
Evet hocam ya.
<laughs>
Güzel mi?
Hocam evet, H S K bir.
Beyaz çikolata gibi.
Hı.
Bayağı güzel.
Ne unuydu?
Kinako.
Kinako unu mu?
Hmm.
Glutensiz mi? <laughs>
Öyle mi?
Çok güzel.
Hmm.
İçinde ne var bunun?
Yediniz mi hocam?
Hı.
Kinako unu işte.
Hayır.
He, gumi, gumi gibi bir şey var.
Hmm, çok güzel.
İçindeki özel değil mi?
Çok güzelmiş.
Güzel.
Hı hı, çok güzel.
Japonlar bunu güzel yapıyor.
Şu an bunları YouTube'a koymayacaksın değil mi?
Bilmem. <laughs>
Ya Hamza ne olur
Aa.
Ama
yapma.
Şu İlk yediğimiz yosun güzeldi.
Bir yosunu beğenmedim. Onun dışında hepsi iyiydi.
İkinci yosunu beğenmedim.
Diyorsun güzel. Güzel.
Onda bildiğin deniz tadını yani buram buram aldım.
Sonuç olarak en sevdiğin hangisiydi?
unluyu beğendim.
İçecekleri söyleyebiliyor muyuz sadece?
Kinakolu. İçecek de okey. İçecek de okey.
Kinako iyiydi, şu iyiydi.
Wasabi'li ha?
Bu iyiydi.
O güzeldi.
Ben onu onu hiç beğenmedim. Ya, o bana çok acı
Güzel o da.
Bayağı iyiydi.
geldi.
O güzel.
Afiyet olsun.
Hocam durun, onu da fotoğrafını çekeyim. Böyle elinize tutun şöyle.
Muzlu yoğurtlu Fanta mı?
Evet.
Evet, çok güzel.
Bunu içiyorum, içecek yok değil mi?
Çok güzel.
Yok.
İç biz içtik.
Hatta ben balığın üstüne bir tur daha içtim.
Çok iyi gerçekten.
Çok güzel, evet. Ben de onu
Üzümle.
Aslı istediğin hareketler bunlar.
çok beğendim. Yoğurt, bilmem, o, o istek çok güzeldi.
Gençler bakın şu an böyle. Al bak, bu da sıfır renk kola. <laughs>
Sıfır renk bunu bardakta içtim. Şunu göstersene bardağıma.
Galiba.
Evet.
İnanamıyorum.
Diğerlerinin yanında tatsız kalıyor.
Evet.
Güzel mi?
Bilmiyorum, deneyeceğim.
Çok güzel.
Neliydi?
Eğlendim.
Ay al bunu <laughs> geri.
İnanamıyorum gerçekten renksiz kola.
Ben ben de inanamıyorum.
Çok güzel.
Sen su diye içersin bunu.
O da şeftali.
Şeftalili kola.
O da çok güzel.
Yine, yine ortak bardağımızdan deniyorum.
Onu dik ya, sonra zaten bir yudum falan.
İyiydi bayağı.
İçmeyecek misin daha?
Aa.
Yok yok hiç.
Bunu kaç kişi içti?
<laughs>
Nerede fotoğrafını çekeyim?
Hmm, güzelmiş.
Buram buram kokuyorlar be.
Bayağı şeftali.
Şuraya çekeyim.
Şeftali kokulu kola gibi.
Arkadaşlar inşallah akşamleyin revirde karşılaşmayız hep birlikte. <laughs>
Al bak.
Ne zaman
Yo yo yo
Karamel.
Ben Amerika'sız
vallahi çok çok
Karamel, karamel.
biliyorum aslında.
ben alayım.
Fasulye mi?
Bakamıyor.
Yo, seaweed diyor. Çok tuhaf.
Hmm.
O herkesin karar.
Gençler afiyet olsun.
Görüşürüz ne demek?
Bildiğim
Sayonara.
Sayonara Japonca mıydı şu an?
Hı hı.
Sayonara.
Abi böyle İspanyolca gibi değil mi?
Evet.
Bildiğim üç yapancı kelime ne biliyor musun?
Sayonara hoşça kalın, değil mi?
Ee, Tokyo, Konnichiwa bir de Misao.
Konnichiwa.
Dedik ve videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Birinci dereceden bizim Türkler, bir de Çinli hocayı ben çok merak ediyorum. Abi kadın çok tatlı tepkiler veriyor, yemin ediyorum ya. Neyse. Hmm, çok güzel. Favorim favorim. Neyse. Bilmiyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bu arada tekrar hatırlatma yapayım. Özellikle anime ve manga severleri için üç tane orijinal Naruto, One Piece, Kuroko no Basket birinci bölüm Japonca mangasını aldım getirdim. Çekiliş olarak vereceğim iki hafta içinde. Çekilişti kazanan üç kişiye gönderiyorum. Umarım kazanırsınız. Sizleri seviyorum. Umarım faydalı olduğunu sanmıyorum ama umarım işinize yaramıştır, beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara. Ama o değil de hoca hepsini aldı götürdü ya. Of, içimde kaldı. <laughs>